Evet gençler, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte internet üzerinden almış olduğum bir webcam var. Harika bir webcam. Yani fiyat performans ürünü. Tam olarak fiyat performans ürünü. Şu yukarıda görmüş olduğunuz arkadaşın, isterseniz gelin tanıtımına geçelim. Şimdi şöyle bir kutu tasarımıyla başlayalım. Kutusunda herhangi bir ekstrem bir durum yok. Çok sade. Ürünün görseli, ürünün markası ve sağında solunda uyarıcı işaretler var. Onun haricinde kutuda herhangi bir durum yok. Kutunun içerisinde bir adet kumanda çıkıyor gençler. Bu kumandadan istediğimiz her şeyi yapıyoruz. Kumandanın yakından şimdi görsellerini göstereceğim. Videosunu çekeceğim sizlere. Bu kumandayla her şeyi yapabiliyorsunuz. Zoom girebiliyorsunuz, zoom çıkabiliyorsunuz. Hızlı zoom, yavaş zoom. Ee, bu kameradan birçok alıp, yani bir iki üç tane alıp kamera bir, kamera iki, kamera üç diyerekten kanalları değiştirip farklı kameralara da geçebiliyorsunuz. Onun haricinde e, kameranın işte sıcaklık ayarı, ışığı, ondan sonra pozlama değerleri gibi gibi vesaire birçok değerlerini de bu kumanda üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Kumandanın pili kutunun içerisinden çıkıyor. Kutunun içerisinden çıkanlar şu yukarıda görmüş olduğunuz webcam, kumanda, iki adet pil ve öyle bir kablo koymuşlar ki yaklaşık bir beş metre var. Yani buradan çekseniz e, evinizde vlog bile çekebilirsiniz yani bu webcamle. Şimdi webcam'in tasarımına gelecek olursak webcam çok büyük. Yani aşırı derecede bir büyük bir webcam. Hani normalde bu görmüş olduğumuz internet kafelerde vesaire veya şu anda almak istediğiniz webcamlere kıyasla yani iki kat üç kat daha büyük diyebilirim. Webcam'in üzerinde sağ alt köşesinde markanın logosu diyelim. Orta kısımda büyük bir mercek var. Yani bu merceğin büyük olmasının artılarından bir tanesi de tabii işi, ışığı içeriye çok iyi alıyor. Işığı iyi aldığı sürece kamera ne kadar kötü olursa olsun ışığı içeri alıyorsa bunun bir önemi yok abi. Işığı alacak webcam. Üzerinde bir adet mikrofon ve sol alt köşesinde de e, kameranın çalışıp çalışmadığını bize söyleyen bir mavi bir ışık var. Diğer webcamler gibi yine tak çalıştır. Herhangi bir sıkıntı problem yok. Ama girişi bir taraf U S B, diğer tarafın girişini bilmiyorum. Onu alta yazarım. Değişik bir girişi var. Böyle eski nesil bir giriş gibi diyeyim sizlere. Onu takıyorsunuz, bağlıyorsunuz. Taktığınız gibi her şey okey. Başka herhangi bir şey yapmanıza gerek yok webcam'e. O B S'inizi açıp direkt kaydınıza başlayabiliyorsunuz. İsterseniz şimdi webcam'le bir Görüntü alalım. Webcam nasıl? Onu test edelim.
Görüntü Konftel üzerinden e, almaktayız. Görüntü gayet net ve acayip derecede geniş. Yani şöyle iki kolumu uzattığımda yani evin zaten her yerini görüyorsunuz. Şu an odada ne varsa dolabın üstünde, aşağıda, yani şurada elimi de kontrol edemiyorum. Şurada kedinin mamasına kadar, benim şurada duran çikolatama kadar görüyorsunuz. Acayip geniş bir e, webcam. Şimdi bu kumanda üzerinden neler yapabiliyoruz? Şimdi bu kumanda üzerinden şöyle yakınlaştırma yapabiliyoruz. Bu yakınlaştırma optik bir yakınlaştırma. Tabii ki de hani lens e, aracılığıyla bir yakınlaştırma değil. Bu yakınlaştırdıkça görüntü e, görüyorsunuz ki bozuluyor. Bu çok normal. Ve şu anda benim odamda e, herhangi bir yardımcı ışık yok. Yani sadece yukarıda yanan ışık var. Şimdi e, ilerleyen zamanlarda tamam tam olarak karşıma şöyle iki tane ışık koyacağım. Duvara yansıtıp kendime e, şey yapacağım. Bu sefer görüntü daha da kaliteli ve daha da net olacak. Şimdi ben bunu kendime göre ayarlayayım. Bu zoom tuşlarında da hızlı ve yavaş da var. Yani cidden e, bunu almadan önce D J I'ın bir e, webcam'i var. Onu alacaktım. O da gimbal özellikli biliyorsunuz. Yani gimbal özellikli derken sizi takip ediyor. Sağa dönüyor, sola dönüyor. Böyle masanın üstünde bir şey çekeceğiniz zaman masanın üstüne falan dönüyor. Ama bunda e, öyle bir şey yok. Fakat o on bin T L, on bir bin, on iki bin T L, bu iki bin T L arkadaşlar. Bakın ben bu webcam'i almadan önce dedim ki acaba alsam mı, almasam mı, ne yapsam? E, düşündüm ama ben böyle bir kalite beklemiyordum. Cidden bir yayın için, bir toplantı için yeteri, yeteri kadar kaliteyi verebilen bir webcam. Yani şu anda sesi benim mikrofonumdan alıyorsunuz. Ee, onun sesine şu an aktaramadım. Onu aktardığımda ayrıyetten de onu videoya ekleyeceğim. Ama kalite açısından herhangi bir düşünceniz kalmasın abi. Çok kaliteli. Yani herhangi bir bozulma da yok. Görüyorsunuz. Hani böyle e, kimi webcamlerde böyle yaparsın, renk dalgalanması olur. E, şu anda herhangi bir yardımcı ışık yok. Sadece evimde yanan normal, şöyle de göstereyim bakın size. Her yere <laughs> oynatabiliyorsunuz. E, tepe lambasıyla diyeyim, yani oda lambasıyla birlikte aydınlanmasını aydınlanması sağlanıyor odanın. Başka herhangi bir yardımcı ışık yok. Şimdi menüye bastığımızda menüde exposure var. Bu exposure'dan işte ayarlarını yapabiliyorsunuz. Sallıyorum sizin odanız biraz daha karanlıktır. Ee, bunun ışığını açabiliyorsunuz. Ee, buradan farklı farklı ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bunların ayarlarını, yani şöyle diyeyim, kamera kaliteli olduğu gibi Menüsü de zengin. Şimdi ben size burada hepsini girip girip tek tek oya şey yapmak istemiyorum. Bunu zaten ne aldığınızda hepsine bakarsınız. Bu imaj kısmından. Sadece size şunu söyleyeyim. Ee, bunu çeviriyorsunuz. Ayna yansıması oluyor ya, tam tersi yapıyor. Bunu düzeltmeyi unutmayın. Flip H diye bir e, şeyde imaj klasöründe diyeyim sekmesinde onun içinden giriyorsunuz. Flip H'ye basıyorsunuz. Kendinizi ters çeviriyorsunuz. Benimki geldiğinde öyleydi. Ondan sonra ayarlar kısmı var. Ee, bir ton ayarı var yani. Burada düşük ışıkta giriyorsunuz buradan. Exposure kısmından çıktım ben. Exposure kısmından ışığı yükseltiyorsunuz. Home'a basıyorsunuz. Ayarlara geri dönüyor. Yani cidden çok geniş bir açısı var. Ee, benim açım şu şekilde, yani bana e, ideal. Arkada diğer eski kameram gözüküyor. Fuji X H iki kameram da arkada. Yani kamera çok güzel. Ben masaüstünün üstüne konumlandırdım. Şöyle bakayım size. Şey masaüstünün diyorum. E, monitörün üstüne konumlandırdım. Daha önceki kameram sol taraftaydı. Bunu yani istediğiniz yere koyun. beş metre kablosu var. beş metre. İstediğiniz yere koyun. Gidip de hani Logitech'tir, D J I'dir, bu tip webcam'lere para vermeyin. Ha, çok büyük bir webcam. Aşırı büyük. Yani ben böyle webcam görmedim daha hiç. Ama çok kaliteli. Yeterli. Yani gidip de on bin, on beş bin, yirmi bin lira paralar vermeyin. Ya paranız varsa verin. Ona da bir şey diyemeyiz tabii ki. Ama düşük bütçeli, iş yapacak bir webcam arıyorsanız o webcam Konftel abi. Umarım e, tanıtım hoşunuza gitmiştir. Yani bir tanıtımdan ziyade bu webcam'i aldım. Görüntü kalitesi nasıl? Yani siz de zaten bu şekilde araştırma yapacaksınız. Ben webcam'i aldım, taktım, daha hiçbir şeyini kurmadım. Taktım, hemen açtım bu. Şu anda dört K e, veriyor görüntüyü. Ki şu anda ben ekranı en büyüğe yaptım. Yani normalde bu ekran böyle olmayacak. Yani siz oyun falan oynarken, bir saniye yanlış oldu. Siz oyun falan oynarken bunu bu şekilde yapacaksınız. Bu sefer görüntü daha da e, net olacak aslında. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar, gençler, ablalar, abiler. Videoyu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.